Power Rangers'lar.
Power Rangers yapıyoruz galiba, oynuyoruz.
Yok. <laughs> Marvel DC video. Evet.
Ha, Power Rangers.
Power Rangers diyoruz ya.
Arkadaşlar bu arada Marvel kimi DC seviyorsunuz, yorumlara yazın.
Tamam. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kısa bilgi verelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu videoya şimdi bir dakika, bunu kesinlikle yapmam gerek. Bu videoya 10 like gelirse gelmeyecek ama Marvel hakkındaki bütün bilgileri çekebilirim. Bunu Eymen de biliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Önce bir Batman oldum. Batman'le sahte Spider-Man rolü yapacağım.
Aa, olsana, niye DC yapıyorsun?
Sıfırdan başlayıp şey yapıyorum. Bıçaklarım var. Neyse bu sıktı. <laughs> Gidemiyorsun ki. Adam yok yakınımda. Tamam, Black Panther olalım. Hay maşallah. Oy.
Wakanda Forever.
Wakanda forever. Uçuyorum ben. Hulk.
Anlıyorum anlıyorum.
Hulk gel buraya Hulk. Hulk, Hulk seninle birlik olmamız lazım. Orada bak. Oha, her yer Spider-Man kan karıştı. Aa. Her yer Spider-Man derken ne oluyor? Her yer Spider-Man. Neyse, Spider-Man'leri de vurmam lazım. Aslında Spider-Man'i seviyorum. Spider-Man bana ne atıyorsun? Bu. Al bunu. Orada ne var? Deadpool var. Deadpool'u seni sevmem ben. Deadpool'u öldürdüm. Diğer Deadpool'u da öldürdüm. Hayır, diğer Deadpool'u öldüremedim. Gel buraya şimdi Deadpool. Green Goblin. Buradan lan sen DC'densin. Öldüm.
Ha, Green Goblin DC'den mi? Manyak mısın sen?
Hayır, DC'den biri öldürdü. Evet arkadaşlar, şimdi Kaptan Amerika'yı seçtik.
Green Goblin DC'den de sandım. Kaptan Amerika'yı seçti, hemen Peggy'nin saatini açma. Peggy'nin saatini 13 18 gör.
Lan ne yapacağım? Ha, o öldü lan. Bu nasıl Kaptan Amerika?
Oğlum
Vurma tuşu yok mu bu Kaptan Amerika'da? Tamam şimdi Deadpool oldu. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Gelin buraya.
Gel buraya. Gel buraya Wakanda çocuk. Sen benim için bir çocuksun.
Eymen senin Marvel'ı yapmam gerek.
Yes. Tamam. Deadpool çok güçlü derken orada bir Spidey görüyorum. Yok. Spidey değil o DC'den. Ben DC'den olanları ve kötü olanları öldürüyorum. Ve sevmediğimleri. Sevmediğim Marvel olsa bile. Aha burada Superman var.
Şu an
Superman DC karakteri. Hemen seni öldürmem lazım. Ölmüyor. Gel buraya. Tamam. Öldü Superman. Superman dersin. Aha Black Panther abi. Abi abi. Wakanda çocuk. Gel buraya Wakanda çocuk. Sen yokken biz vardık.
Senin acilen DC veya Marvel bir şeye başlatmam gerek.
Gel buraya. Gel buraya Wakanda çocuk. Wakanda forever. Bak. Aa, Wakanda çocuk öldü. Aa, Black Panther'e geçtik. Harley Quinn var burada. Harley Quinn gel buraya Harley Quinn. Harley Quinn öldü. Hayır ölmedi.
DC'de
Hayır Iron Man yardım et Iron Man. Parmağını şıklat. Aha orada Hulk var. Hulk dur abi. Abi dur. Aa. Oturttu vallahi bir tane vurdu. Oturttu öldü.
Marvel'a başlatacağıma söz veriyorum.
Tamam.
Deadpool düşünce.
Evet arkadaşlar şimdi Flash.
Eymen, ne diyeceğim?
Flash.
Sinirlendim ama Wakanda Forever, Black Panther bir kral ve Wakanda Forever'ların selamlaşması. Yani Wakanda Forever çocuk demen onun krallığına hakaret anlamına geliyor ve ben ve benim Marvel'cılar şöyle sinirleniyor.
Canım öyle. Abi ben bu DC'yi çok fazla sevmesem de Green Arrow adamdır. Of.
Yani.
Green Arrow şimdi lan vurmayacaksın. Anladın mı? Çek şu.
Düşman Pepe. İki ekmek arası.
Ulan ben onu kaç gün önce, ne kadar önce, çok eskiden atmıştım ben onu, eski fanlar değil. Gel buraya Hulk. Sinir. Tamam, oyun bug'a girdi. Reset karakter çek. Nasıl yüz? Green Arrow. Wakanda. Abi Hulk. Abi Hulk. Lan bu nasıl Hulk?
Biraz bağır baban.
Tamam.
Eymen 8'de başlıyoruz, tamam mı?
Oo, tamam.
Artık çok bak yeter.
<laughs> Araba yokken araba fırlatıyorum. Oha. Sıçrarken araba fırlatıyorum. Wow. Gel buraya Flash. Flash. Şimşek. Oh. Onu vuracağım, seni öldüreceğim he. Orada ne? Orada bir Batman gördüm. Sanki ölecek olan eceli gelmiş Batman gördüm. Ve Batman'i öldürüyorum. Gel buraya Flash, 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 seni öldürmem lazım. <laughs> Flash ölmüyordu. Flash ölmüyordu. Üstüne araba fırlattım anca ölmüştü. O. Arkadaşlar ben eskiden DC bilmiyorken Deadpool'u DC'de zannediyordum. Eskiden hiç Marvel izlemediğim için
Eymen sana sesini asıl sabırlı.
Spider-Man'i de Kaptan Amerika'yı da Deadpool'u da üçünü DC'de zannediyordum. Sonra gelen pişmanlık işte. Abi Iron Man kralı. Bu ne oğlum? Nightcrawler. DC'nin mi? Bu ne? DC'nindir galiba.
Ela Alize geldi mi?
Burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar. Gel buraya. Bu ne? Bu ne? O ışınlanıyor. Nasıl bir şey bu? Işınlanan çocuk. Bunun adı ışınlanan çocuk artık.
O yeni gelen bir karakter diyelim.
Night bir şey. Nightmare.
Tamam, yeni çıktı o.
Hı.
Evet. Mavi bitmiyor ya.
Ben ne sonunu görmedim. Ama Harley Quinn yapma böyle Harley Quinn.
Çünkü Avengers'tan değil.
Gel buraya Harley Quinn.
WandaVision'da var.
Lan Harley Quinn. Gel buraya. Ya illa bunu mu yapayım?
Ya Harley Quinn. Neredesin Harley Quinn? Sıkma bana Harley Quinn. Sen DC'densin. Sen Batman'in de düşmanısın. Yani sana daha çok sinirleniyorum. Harley Quinn.
Boş oluyorlar.
Tabi DC hiç filmi izlemeyen ben.
Ben ikisinin de filmlerini biliyorum.
Hı?
Ne izledim? O yüzden bir şey bilmediği zaman bana sorabilirsin.
Hı hı, sen. Evet, şimdi en sevdiğim karaktere geldik. Hey Spider-Man. Ben.
Arkadaşlar en sevdiğim Spider-Man.
Lan bu Spider-Man duvara tırmanamıyor.
Ne biçim Spider-Man? AFK Spider-Man.
Evet. Şu an. Tut şunu. Aa! Lan Iron Man ne sıkıyorsun? Biz seninle arkadaştık. Iron Man değilmiş, Flash'mış lan bu.
Iron Man'in Flash'ı nasıl şey yaptı?
<laughs> Birden dönüşmüş böyle. Evet şimdi ben bunu nasıl uçuracağım? Aha. Aha Superman. Superman canım benim. Uçuyor.
Uçması normal değil mi?
<laughs> Biliyorum normal olduğunu. Tamam.
Disco Pepe.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Sonra bakkala gittim. İki isot.
Evet.
Kimsin sen şu an Marvel?
Superman. Superman Marvel'da değil ki.
Ha. Hayır, Marvel'dan birisi sandım.
Wow. Wow. Kaptan Amerika sakin, ölüyorum.
<laughs> Kaptan Amerika öldürecek.
Kaptan Amerika ölüyorum. Gel buraya Kaptan Amerika. Ecelin Amerika ölüyorum. Gel buraya Kaptan Amerika. Ecelin. Aha Kaptan Amerika'yı Nightmare öldürdü. Lan sen nasıl Marvel? Gel sen buraya. Nightmare Spider-Man.
Çok iyi. Koş. Abi bu nasıl Superman be? Aha orada da Iron Man var. Abi. Arkadaşlar bu bir gerçektir. Iron Man büyüktür. Iron Man büyüktür. Kaptan Amerika.
Hayır.
O da büyüktür. Spider-Man o da büyüktür. Hiçbir şey.
Eymen.
Hı.
Avengers'ta kaç karakter var bir söylesene.
Unuttum desem.
Ben sana sayayım o zaman.
Çok fazla var.
Avengers değil. Bütün Avengers filmi herkese söyleyeyim yoksa Avengers grubunu mu?
Avengers grubunu söyle. Yoksa bu çok olur derken Thor, Thor, Thor geliyor, Thor, Thor, Thor geliyor.
Tamam. Spider-Man, Thor, Captain America, Captain Burada Avengers'a katılmazsa gene Avengers'tan sayılabilir.
Iron Man'i ben Iron Man'i kullanmamışım, haberim yok.
Ben Iron Man, ondan sonra Ant-Man, ondan sonra Galaksinin Koruyucuları da Avengers'a girdi.
Kaptan Amerika.
Captain America dedim. Neyse, Captain America, bir sonra Galaksinin Koruyucuları da en son Avengers'a katılmıştı Endgame'de. Ondan dolayı da onları da sayabiliriz yani.
Tamam say.
Gamora, ondan sonra Anten Kız. Anten Kız'ı olsun sayarsak. Anten Kız. Ondan sonra Quick, Star-Lord. Star-Lord. Ha burada Quick'i unuttum. Wanda. Quick. Wanda. Sonra Thanos'u öldürmeye gelen bir tane çocuk vardı ya. O. Groot.
Kanka. Sana bir şey soracağım.
Son.
Şimdi zaten ben o kadar şeyler baktım. Oo. Ne oluyor? Şimdi
Black Panther, Black Widow.
onlar Black Widow öldü aga be.
Yani hem de Hawkeye. Clint yani.
Hulk saydın değil mi?
Hawkeye da var ya.
Saydın mı diyor. Tamam Kaptan. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaşlar burada bayağı bir boş konuşuyoruz. Green Goblin vs Kaptan Amerika diye konuşuyoruz. Ben size burayı ya yani o şekilde bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Yani ben şu an bu arada Iron Man'im burada, ben şu an edit yaparken bu sesi kullanıyorum. Yani arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şu an Iron Man'im. Uçuyorum. Evet, Kaptan Amerika geldi ve Kaptan Amerika'nın yanına gittim. Kaptan Amerika merhaba merhaba diyorum. Kaptan Amerika'yı sonra sıkıyorum. Green Goblin de geliyor. Tam Green Goblin zamanı zaten. Evet. Dın dın uçuyorum. Uçtum. Evet, gökleri seyrediyorum galiba. Sonra bir daha uçuyorum. Ve buraya konuyorum. Sonra tekrar uçuyorum. Sonra tekrar konuyorum. Sonra tekrar uçmaya çalışıyorum ama uçamıyorum. Bir derken bir daha uçuyorum. Sonra tekrar uçuyorum. Ve burada bir tane Kaptan Amerika görüyorum. Çok iyi. Kaptan Amerika'yı öldürmek için gidiyorum. Ama orada Spider-Man ve Superman var. Onları nasıl yeneceğimi bilmiyorum. Ben de kaçıyorum. Ondan sonra fake atıp tekrar geliyorum. Sonra ben birazdan düşeceğim. Ve bam. Burada Kaptan Amerika'ya karşı geliyorum. Kaptan Amerika'yı boş şeylerden sıkıyorum. İşe yaramayacak <laughs> şeylerden. Olmayacağını biliyorum. Biliyorum ama niye sıkıyorum? Abi ya burada niye bu kadar kötü bir oynanış yapmışım ya? Abi bu ne? Heh, uç uç kon oraya da çok iyi. Ben bir kuşum, her yere konarım. Diğer diyen Iron Man yapmış Konami. Evet, hala gidiyorum. Tamam, tekrar kondum. Boş yere niye sık? Oya bakar mısın? Çok şekil ya. Çok şekil ay. Gir. Altta ay gözüküyor. Yansımasıymış tam. Ama orada bir tane Black Panther var. Black Panther. Oğlum Black Panther'ı ben orada görmedim. Bir konuşmaya dalmışım. Black Panther'ı görmemişim. Tamam. Hadi uç tekrar. Aha, orada bir tane Spidey gördüm. Ama niye gitmedim? Sonra hop yere kondum. Evet. De.
Evet, tekrar uç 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 kon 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 uç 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 kon kon. Arkadaşlar bu arada şimdi gerçek video
Yani pek de bir şey yok.
pek de bir şey yok mu?
Kendi düşüncem.
Hem bu videoda nasıl olduğunu göstereceğim. Yani Green Goblin'in nasıl Kaptan Amerika'yı yendiğini.
Ben bir şey demiyorum. Ben güzel bir şey. Marvel'la ilgili bana sorular sorabilirsin.
Bu arada arkadaşlar bu video bu kadar. Evet arkadaşlar, abone olmayanlar.